Hiç öldürmüyor da bari kafamıza sıksa da eziyet bitse.
Shit, here we go again. Nerede uyandık yine ya?
Heh, hapishane lan burası. Burayı hatırlıyorum.
Ben de hatırlıyorum öyle.
Burada bir yerde bir gizli bir yer mi vardı?
Eleven'ın kaldığı yer gibi lan Stranger Things'te 4. sezonda. Kızı kaçırırlar, tam aynı böyle bir ortama koydular kızı.
İzlemedim. Hadi çıkalım bence artık.
Siktir et.
<laughs> Lan.
<laughs> Nasıl yani? Sikerim belanı yavşak.
Niye Keloğlan'a benziyor? Saklan saklan.
Nereye saklanacağım kanka zaten hapis.
Yatağın altı.
Anan. Tüh, çıkamıyor musun? <laughs> Elin yüzünü kim yaktı kız?
Tamam.
Who's this?
Who's there?
Okul yemekhanesinde biri.
Who's there?
<laughs>
Knock knock.
Lan nasıl giriyorsun çat çat, ben giremezdim ha.
Biliyorum da. <laughs> Hatırlıyorum yani. Hepimiz aynı taraftayız arkadaşlar. Sakin olun.
Hepimiz aynıyız.
<laughs> Irkçılık yapmayın.
Lütfen bizden korkmayın.
Lütfen bizden korkmayın. Çocuklar, abartmayın.
Ne olmuş bunlar abi? Bak oyun işte hikaye kısmı biraz işte bu konuda eksik.
Kanka.
Mesela bu adamlar lan.
Travma ya.
<laughs>
<laughs> Özür dilerim. Kankama nah yutturunca gün boyu benim mutluluk böyle işte. Öyle kalırsın. Yapma, değmez. Bak senden iyisini bulamaz. Anladın mı? Bak yapma. <laughs> Oğlum değmez, yapma lan. Bak şimdi gider başkasıyla yatar. Yapma oğlum. Ben sana bulurum birini ya. Sakin ol. Bir de beni dinlesen. Sen kime konuşuyorum lan bu? Ne? Ah ah.
Ah be. Bak. Oğlum üstünüze bir şey giyin.
Selamünaleyküm.
Böyle doncak geziyorsunuz.
Selamünaleyküm. Ne yapıyor?
Geç bir de ben bakayım ya.
Hadi.
Alkışlarla oyun alanına girdi Icardi.
Ben de senin çikolatanı bitireyim.
Daha hiç ısırmamışım falan. Tövbe station. Nereden gidecek oraya? Aha buldum.
O nerede? Neredeymiş?
Şu oda işte.
Lan girdim de ha.
Kanka şey geriye doğru çekilmen lazım kapıyı açmak için.
Ha.
Evet, devam ki. Bana niye hep böyle yerler geliyor abi?
Kanka her yer aynı.
Oh lan anasını satayım ya.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Ödüm patladı.
Hoş geldin karşılaması yap. Gevrek yer misin?
Şuna bir bak. Bismillahirrahmanirrahim. Ha, uzaktaymış da.
Gevrek yer misin?
Yok kanka sağ ol.
Tamam.
Ben yiyeceğimi yedim. Lan hala kafayı vurmaya devam mı?
Evet. <laughs> Tam gaz. Çok gezme. Çok gezenin ayağına bok bulaşır. Geziyor, çok geziyorsun.
Yalnız benim refleksler hemen geriye gitti.
Hı. God always provides. Bakıyorum durmuyor.
<laughs> Bu altın kaplama oda.
Evet.
Bu ne sıktı şimdi bize? Kaydediliyor kanka.
Bu şey.
Kanka böyle yerler hep bana geliyor ya.
Ağlama hadi oyna.
Sen o kocaman okula göstermişler zaten.
Okay. Down the train mi?
Aynen aşağıdan gideceğiz.
Drain.
Şöyle animasyonlar koymayın kardeşim. Şurada abimizin yanında. Ya abi buradan bizi biri alacak ya kesin.
Alacaksan al beni.
Beni.
Sonra pişman olursun. Sonra pişman olursun.
Onlar deney değildi. Ritüeldi bir uygulama. Bak anlaşıldı. Dolabı buraya koymuş, biz kaçacağız abi.
Aynen.
Şurada ne var? Yatak, buraya da gireceğiz abi. Neyle giriyorduk? Sol fare. Sol fare. Ha. Sağ fareye basıyormuşum. Bir de oyunu suçlayacaktım. Mesela bir bilgisayar ışığının bu kadar aydınlatma imkanı yok abi. Aydınlasa <laughs> bak birini buradan sürüklemiş.
Var var, sen bilmiyorsun.
Yani yalnız oraya gitmemek için elimden gelen her şeyi yaptım.
Ne böyle şura. Tamam. İlerle ilerle. O diğer adam dövüyorsun abartmasın.
Lan.
Evet şimdi bakar. Kaç. <laughs> İki ucu boklu değil. Hello people. Çık abla çık. Bak bak bir de taktik uyguluyor. Bayıltıyor ibneyi.
Gelme. Gelme. Nasıl göremedi gerizekalı?
Mal. <laughs> Kör olan kokluya kokluya bulurdu orada.
Bismillahirrahmanirrahim. Azıcık yavaş çık. Kapıyı da yavaş kapat. Gerizekalı.
Ne ara gittim diyor.
Hoşum ki beni iyice duysun.
Evet. O kadar hassas bir oyun değil diyor.
Tamam. Burada değil.
Şunun arkasından gitsen acaba o da mı kovalayacak?
Bakalım bacım.
Yok çok da siklemez.
Ya bunlar niye benim bokumu kovalıyor? Pil.
Sen mi saldırırsın biz mi saldırırız?
Şöyle gelin bir sizi bir çekeyim. Muhteşem bir fotoğraf.
Şuraya girsen.
Security.
Top secret.
Handsome security.
Ah. Follow the blood.
Nasıl çıkacak? Vay babayın. Kaç kaç kaç.
Şarap çanağı.
Yarım saattir oradan geçiyorum. Bir şey demiyorsun. Açılmış burası.
Gel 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 gel.
Lan. Sanki geldi gibi gördüm. Senden böyle gördüm.
Yok.
Tabii ki de açılmıyor.
Onlar şeyin arkasında.
I'd say we were more
Oradan geçeceğiz. Ha, bir dakika.
Job-like in the suppression of our
Gibi.
But now,
Çok hızlı bir geçiş oldu sanki. Diğer taraflara bakmamıştım. Neyse.
Boş ver kanka. Ya şuradan biri çıkacak gibi hissediyorum ya. Bak müziğe bak. Biri çekecek mi kolunu da? Gidemiyorum daha fazla. Buradan mı geçeceğim? Burası mı? Neresi?
Şuradan kan takip
Şunu açayım da ne olur olmaz biliyor.
biliyor.
Kart lazım.
Okey. Onu da öyle oraya koyarlardı.
Şans mı denedim?
Doğru. Benim gözüm kapalı, bilerek sana yazılıyorum.
Yapmayın abi ya şunu işte.
A penceresi aralı, her yerine bayılıyorum.
Kardeşim yani şarkı türünü sorgulamak gibi olmasın. Şu an şarkı söylemenin zamanı mı?
Bir yolun bebeği.
Yardım edeceksin ya. Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Aşağıda şey çıkmış harp.
Arı bebe.
Şurada deneyeyim. <laughs> Belki açılır.
İki elle deneme yok mu acaba? Kaşım gözümde. Geri döneceğin işim yok ki. Niye deniyorum diye sorarlar bana.
Biz buraya niye geldik?
Oradan da şuraya. Aynen abla. Sen her bir şey aldığında bir şey giriyor bize.
Evet. Burayı niye yapmışlar?
Pili var şurada, pil var.
Hani?
Masanın üstünde.
Hı.
Pillerimizi alalım abla.
Şuradan buradan buraya geçelim.
Kapıdan çıkabiliyor muyuz? Yok abla.
Bak ilk defa doğru bir kilit sistemi.
Evet. Dosya aldık ve kaldı öyle yani. Dosya... Aa, şurada bir şey parlıyor.
Nerede?
Şu yan tarafta.
Şey. Kardeşim çok pardon ya.
Hiç görmüyor şimdi adamı. Kapat.
Neredeydi? Ha şurada. Allah'ım yarım saattir.
Hello.
Allah razı olsun.
Hello motherfucker.
Şunu değiştirelim abiciğim. Hah. Ortalık şenlensin bak. Dolap gene dolap.
Hüsnü şenlendir.
Sen hiç köpek balığı gördün mü baba?
Annen beni hiç anlamadı. Hiç.
Duşlardan geçerek. Neden duş?
Fantezi kanka.